Motor kıza göre 600 liraymış.
Ve Şaziye.
Nasıl geliyor? Gel. Gel böyle, böyle gel, gel. Gel yanıma. Kim o ya? Kim o?
Ya sen ne nazlı bir kedisin ya. Ne oldu? Tamam. Tamam yedin.
Bunun asıl yeri vitrin. Orada yatıyor.
Ama yedin ya, ama yeni yedin ya kızım. Tansiyonun, kolesterolün oynuyor. Gel gel gel.
70 yaşındayım. Bu çarşıya 10 yaşında girdim. Hala bu çarşıdayım. O yıldan beri esnaflık yapıyorum. Ve üçüncü kuşağız esnaflık yapan. Dededen toruna devam ediyor. Sabah ne zaman gelsem beni burada kapıda oturmuş bekliyor. Benden önce giriyor koşa koşa. <laughs> Şaziye. Bunu ilk hayvanı gördüğümüzde biz biraz sakatlanmıştı. Bunun sakatlığını giderdik. Bir de işte karnını doyurduk. Ondan sonra bizi hiç bırakmadı. Tabii ki şaşırıyorlar. Biraz enteresan geliyor. Altınların içinde uyuyan kedi işte çok şanslı diyerekten konuşuyorlar. O hiçbir zararı yok. Ne yapsın hayvan? Karnı doysun yetiyor. Onun altında altında işi yok. Ya bu hayvan sevgisi bir başka arkadaşım. Yani hayvan sevgisi olmayan insan sevgisi de olmaz diye düşünüyorum. Yani cansız, dilsiz varlıklar. Her şeye kabul eden, her şeyi kabullenen canlılar ne yapsınlar? Besliyoruz, biz de vicdanen rahatlıyoruz işte.